Şimdi virüs Çin'den çıkıp da Avrupa'ya yayılırken böyle değildi. Bu yolculuğu esnasında üzerinde yeni mutasyonu biriktirerek hareket etti ve Avrupa'ya yayıldı. Ve bu mutasyonlar birikirken de virüs üzerinde her bir mutasyon virüse farklı özellikler kattı. Şunu görüyoruz ki bundan iki ay önce ortaya çıkan B bir bir yedi soyu, toplum içerisinde İngiliz mutasyonu olarak eksik ifade edilen soy, bir mutasyonlar bütünlüğü taşıyan bir in-, e, koronavirüs e, alt suşudur, tipidir. İki ay önce çıkan bu soy, hiç kimsenin öngöremediği bir şekilde Avrupa'daki baskın soy haline geldi. Bundan üç ay önce Avrupa'da birden çok Covid virüsü soyu var iken şu anda yüzde yetmiş, yüzde seksen oranında B bir bir yedi yani İngiliz diye tabir edilen soy var. Yani virüsün sahip olduğu bu değişken mutasyonlar, kendi üzerinde mutasyon biriktirmesi hiçbirimizin tahmin edemediği yeni özellikleri virüse katabilir. Bu her zaman için bir risktir. İngiltere ve Güney Afrika soyları kendi içlerinde yaklaşık yirmi üç yirmi bir mutasyon barındıran koronavirüs tipleridir. Bu iki farklı tip birbirleriyle örtüşen mutasyonlar taşırlar. Fakat asıl önemli olan birbirlerinden ayrışan mutasyonlar da taşırlar. Ayrıştıkları mutasyonlar onlara karakterler katıyor. İngiliz mutasyonundaki ana karakter hastalığın yayılımını arttıran, hücreye geçişini arttıran, girişini arttıran bir özellik katan mutasyon. Fakat Güney Afrika mutasyonunda, Güney Afrika soyunda bu virüsün immün sistemde kaçtığı, immün sistemi aldattığı, ondan ona karşı sessizleştiği bir genetik değişiklik profil taşıyor. Bu da virüsteki bir mutasyonun, virüs üzerindeki var olan mutasyonlardan bir tanesinin edinsel bağışıklığa ve aşı ile sağlanan bağışıklığa karşı virüsün bundan etkilenmemesi yönünde bir sonuçla karşılaşacağımızı gösteriyor. Fakat bu bilginin e, yapılan başka çalışmalarla doğrulanması gerekiyor.
Çalışmamız hastanemize başvuran elli altı kişinin tam genom analizi. Bu hastalar P C R testleri pozitif bulunan insanlar, COVID tedavisi alan. Bunlardan yedi tanesinde önceden P C R temelli çalışmada İngiliz mutasyonu diye adlandırılan pozitifliği izlemiştik. Ve elli altı hastamızın tümünde haritalama yapmak ve virüsün her bir hastadaki soyda nasıl bir haritaya sahip olduğunu görmek istedik ve boydan boya bütün virüsleri taradık. üç soya rastladık. B bir bir soyu diye adlandırılan soy, B bir bir yedi diye adlandırılan İngiliz soyu denilen soy ve bizi daha çok korkutan B bir üç yüz elli bir Güney Afrika mutant soyuna rastladık. Öncelikle bu elli altı hastamızda iki yüz kırk üç ayrı mutasyon izledik ve bunların farklı kombinasyonlar halinde hastalara dağıldığını gördük. Ee, bu kadar çok sayıda varyant izlemeyi beklemiyorduk. Ve bulduğumuz soylar arasında bu varyantların karşılıklı paylaşıldığını gördük. Dolayısıyla artık İngiliz mutasyonu, Güney Afrika mutasyonu gibi kavramların yerine bileşik mutasyonlar halinde de hastalarımızda aktarıldığını ve virüsün bileşik bir yapıda evrimleştiğini ve bunun Güney Afrika soyu dediğimiz parçalarının bizim için daha kritik parçalar olduğunu gördük, izlemiş olduk. Şu an sevindirici taraf bir Türk varyantı, Türk mutasyonu dediğimiz yeni bir oluşumu bu son üç ayda Kocaeli'nde gördüğümüz hastalarda görmemiş olmamız. Fakat her an böyle bir gelişme de yaşanabilir. Bunun için tekrar dizi analiz dediğimiz yöntemle virüsleri haritalayarak bir Türk varyantı çıkıp çıkmadığını sürekli kontrol altında tutmamız lazım.